Yeni bir geliştiricinin oyunuyla sizlerleyiz. Bu geliştirici demosunu yayınladığında aslında bana yolladıydı oyunun ve ben videosunu çektiydim. Tekrar yollamış ama şöyle demiş. Tabi sen de istersen bir oyun nasıl tutmaz tarzı bir içerik yapabilirsin. Steam verilerini de sana gönderiyorum tarzında bir metin yazıp oyununu yollamış. Şimdi inceleyip beraber oynayacağız. Bence çok büyük bir deneyim olacak bizler için de. Öncelikle bunlar, bunlar dediğim pardon, iki arkadaş tabii hiçbir şey bilmeden e, bu oyunu geliştiriyorlar Unreal Engine ile. Bu süreçte de deneyim kazandıklarını bahsetmişler. Bu oyunu da yani Awurda First Wave'i beş ayda gelişim sürecini tamamlamışlar. Bununla beraber oyun hangi saatte yayınlanır, saat kaçta yayınlarsak ön plana çıkarız, Reddit'te yorumlar açmak, forum sitelerinde aktif olmak gibi reklamlar denemişler. üç ay boyunca beş yüz elli YouTuber'a maili toplayıp hepsine mail attık demişler. Yani bütün şartları reklam olarak, marketing olarak zorladık kendi çapımızda. Ama diyorlar bir oyun güzel değilse ne kadar zorlarsan zorla tutmayınca tutmuyor, tecrübe kazandık diye belirtilmiş. Oyun ilk gün çıktığında bir satmış. Bu durum onlar için biraz moral bozucu olup duvara toslamış gibi hissettik diye belirtmişler. Sonuç olarak Steam bizi gösterime soktu. Bizim için iyi bir tecrübe olarak da finali getirmişler. Öncelikle benim oynadığımda demo yayınlıydı gördüğünüz gibi. Yani bu demo ile büyük ihtimalle Next Fest'e katılmışlardır. Katılmadılarsa buradan çok büyük bir hata yapmışlar. Ee, ama Steam Next Fest on üç yirmi Ekim'di. Oyun ise otuz bir Ekim'de yayınlanmış. Yani büyük ihtimalle Next Fest'e katılıp bu oyunu yayınladılar. Ve ilk gün bir satış gelmiş. Zaten verilerini birazdan göstereceğim. Oyunun fiyatı beş dolardan büyük ihtimalle yayınlamışlar. Türkiye fiyatı yüzde otuz indirimle iki dolara kadar düşmüş. Globalde de büyük ihtimalle üç dolar falan civarı. Yani aslına baktığımızda öyle bir fiyat olarak yüksek bir fiyat diyemeyiz. Oyunun yapısı da bilmeyenler için parkur, savaş ve ilerle. Yani savaş, parkuru tamamla ilerle tarzı bir oyun. Şimdi verilere bakarken burada kesinlikle bir hani sidik yarıştırma olarak düşünmeyin. Arkadaşım verileriyle bizim en son yayınladığımız Loot of Idle'ın verilerini kıyaslayacağız. Ona göre yorumlarımızı yapacağız. Sizler de fikirlerinizi belirtirseniz çok iyi olur. Çünkü bu arkadaşlar oyun maliyetini bilmiyorum ama Steam'e ödedikleri bir yüz dolar var. yüz dolarla gayet güzel bir deneyim satın almış oldular. İlk grafik olarak gösterim. Gördüğünüz gibi beş yüz bin gösterim var. on sekiz bin ziyaret var. Arkadaşların yaptığı oyunda da iki yüz seksen dört bin gösterim var. on sekiz bin ziyaret var. Yani beş yüz bine on sekiz bin, iki yüz seksen bine on sekiz bin. Burada ne farklı? Adamların ziyareti benim iki katım oran olarak. Yani bu aslında çok iyi bir şey. Yani kısacası burada bir şey başarmışlar. Yani bu kesin. Ülkelere göre trafikte Awurda First Date gördüğünüz gibi Amerika, Hong Kong, Türkiye, Rusya diye gidiyor. Bizde ise Amerika, Türkiye, Hong Kong, Rusya. Yani oranlar neredeyse eşit gibi diyebiliriz. Hatta Japonya bile eşit. Yani şuradaki oranlar eşit. Benim tıklama oranım üç nokta iki iken onların beş nokta beş. Yani burada gösterim azalıp tıklanma oranı fazla olması bence iyi ama eksiklerden biri mesela ne olabilir? İsim. Ya isimle oyun hiç alakası yok. Ve sen, e, bir marketing yapacak güçlü bir alanın var mı? Yok. E, oyunu anlatıyor mu bu isim? O da hayır. E, oyunla ilgili anahtar kelime var mı? O da yok. Yani bu isim hiçbir şekilde oyunu yansıtmıyor. O yüzden özel bir isim olarak bakacaksak sen bunu reklamını yapmak zorundasın bence Steam'de. Ama şurada bir anahtar kelimelerde olsaydı büyük ihtimalle o gösterim artacaktı. E, tıklama oranları da güzel. E, bu sefer satış biraz daha artabilirdi bence. Benim önceki videolarda bir testim var. Onda ismin ne kadar önemli olduğundan bahsediyorum. Satışa gelecek olursak da gördüğünüz gibi sekiz tane kod vermişler. sekiz tane satış yapabilmişler. Yani oyun tutmamış. otuz altı dolarlık bir olay var. E, iade yüzde sıfır gözüküyor. Yani satın alıp iade olan yok. Ve durumlar bu şekilde. üç yüz yetmiş beş istek listesi var. Şimdi bizim oyunumuzda bin elli istek listesi vardı. Ve ziyaretler birebir aynı. İki oyunun. Gösterim bizde fazla olsa dahi ziyaretler aynı. Demek ki bu oyunda oyuncu beklediğini bulamamış. Bizim oyunda da mesela idle olarak çıktı. Bizim hatamız var orada kesinlikle. Hani bunu üsteleyerek söylüyorum. Oyuncular oynamıştı ama belki de beklentileri büyük olduğu için wishlist'e ekledilerdi ama olumsuz yorumların geldiğini görüyoruz zaten. Burada ziyaretle istek listesi oranı çok düşük. Yani o insanlar oyuna tıklayıp sayfasını ziyaret edip bir şans vermiş ama istek listesine eklememiş. Yani oyundan bir tatmin alınamamış. Arkadaşın dediği o söz de burada çıkıyor zaten. Hani oyun ne kötüyse ne yaparsan yap satmıyor. Yani bu arkadaşın demosu iyi olsa, oynanışı daha iyi olsa emin olun ki o gösterimle biz bin elli aldıysak belki bu arkadaşın oyunu daha ilgi çekici olduğu için, daha iyi oynanış olduğu için belki iki bin wishlist toplayacaktı. Yani bu kadar net. Satışa baktığımızda da Rusya'ya üç tane, Türkiye'ye üç tane, Amerika'ya üç tane, diğer ülkelere de birer tane satmış. beş yüz YouTuber'a mail attıklarından bahsettilerdi. Yani bir sosyal medya desteği de büyük ihtimalle gelmemiş. Çünkü aktifleştirilen kod eğer, e, oyun kodu olarak attılarsa sekiz taneydi. Yani beş yüz kişiden sekizi oranı da düşük. Peki geliştiricinin dediği kadar oyun kötü mü? Birazdan oynayıp biz de göreceğiz. Son olarak da burada gördüğünüz gibi günlük olarak satış. Günlük bir tane, günlük üç tane, günlük iki tane, günlük iki tane. Yani şu bana da enteresan geldi. Ee, büyük ihtimalle Burada bence en büyük etmen fiyat olmuş. Fiyat bana çok gelmedi. Eğer fiyatı değiştirmediler sana ilk gün çıktığında. Yani çünkü şöyle düşünüyorum. üç yüz wishlist var. Bunun ortalama yüzde on, yüzde on beşi satın alıyor diye varsayıyorum ben. E bu ne demek? Rahat bir otuz kırk tane satmak demek. E bir de oyun ilk çıktığında trafik alıyor. Oradan da bir wishlist'ten otuz tane satarsa, kendi de bir otuz satsa yine bir elli taneyi falan görmek lazımdı. Hani ilk iki günde en azından. Ama burada bir satmış. Demek ki fiyatı kullanıcılar oyunla bağdaştıramamış. O zaman şöyle bir şey yapsak doğru olur mu? Benim oyunumu ben zaten, e, wishlist sayısını görüyorum. Oyun çıkmadan önce demoyu oynayanları görüyorum. E, bir demoda video çeken varsa ona göre görüyorum. E, ben oyunu yayınlayacağım vakte kadar fiyatını da ayarlayabiliyorum. O yüz-, o zaman benim oyunumun wishlist sayısına göre ben fiyat belirlemeliyim. Mesela ben eminim ki benim, e, Dead by Backrooms Anomaly korku oyunum on iki dolar olmasaydı da üç dolardan ya da beş dolardan çıkarsaydım eminim ki bu arkadaşlar gibi aynı sorunu yaşamayacaktım. Aynı sorunu ben de yaşadım bu oyundaki gibi. Satış çok düşük oldu, iade çok yüksek oldu. Belki üç beş dolara yayınlasaydım oyunu ana ilk sürümde belki çok daha fazla satacaktı ve bin dolarları falan çok rahat geçecektim. E şu an sekiz yüz ellilerde kaldım mesela. O yüzden benim oyunum üç dolar, benim oyunum beş dolar demek yerine oyunuma tepkiler nasıl? Oyunumda wishlist sayısı nasıl? Yani bu insanlar wishlist'e eklediğinde alma ihtimalim var demek. E, adam üç yüz kişi alma ihtimalim var demiş ama ilk gün bir satmış. Yani o zaman burada bir sıkıntı var. He, şöyle bir durum da olabilir tabii. Oyun geliştirme süreci boyunca wishlistler eskidiği için satın alım düşebilir. Ama yine en azından bir on yirmi tane satması lazım bence. Benim burada tek kafama gelen büyük ihtimalle diyorum fiyat adamlara pahalı geldi. Bir yeni oyuna başlayalım. Bu arada sanki güncellenmiş. Hani menü falan. Aynen bak oyun öncekinde bir dağda falan başlıyordum. Adamlar bayağı bir düzeltme yapmış. Bu arada Ethereum'un, e, logosuna benziyor. Buralar checkpoint herhal. Ben bu oyunu ilk oynadığımda, e, şeylerden bahsettiydim. E, fikirlerimi sunduydum. Şu anda oyun bayağı değişik. Hani öncekinde harbiden daha böyle sıkıntılı gibiydi. Şu anda bence çok daha oturaklı bir oyun olmuş. Ama zıplamada bak, zıpladığıma sağa sola gidemiyorum. O çok gıcık. Yani bu arkadaşlar bunu bayağı düzenlemiş ama bu satışın bu kadar düşük olması beni de çok şaşırttı. Yani ben beklemezdim. Ben bu oyun sorsalar yine Ya üç yüz wishlist'i gördüğümde yine en az yüz yüz elli tane satar derdim yani. Hani, eee, hem wishlist satışıyla hem de şeyle beraber. Bak karakterler falan da değişikti benim hatırladığım. Onları falan da düzenlemişler ya. Bilmiyorum yani, harbiden ben de şaşırdım yani. sekiz satışı görünce. Önceki parkuru çok daha zordu. Hani ben geliştirildiğinde iş yapacağını düşünüyordum. Şu an bir böyle başlangıç hani map'i gibi hazırlanmış. Yolu da bak görsel olarak belirtmiş. Mesela bu yol görseli ilk demosunda çok kötüydü. Ben yolu bulamıyordum. Ama şu an çok daha iyi olmuş. Şuradan cam vardı. Yok oldu bir yandan. Ha, nasıl lan? Kalp yok muydu? He, aldım herhalde yakınlaşınca. Allah. Hop şunu da keselim. Ya böyle daha çerezlik olmuş canavarlar. Biraz daha parkura yönelmişler. Parkuru da yapabilirsem tabii. Onlar da biraz sıkıntılıyım farkındaysanız. Heh, şöyle çıktık zaten. İlerleyelim. Yani tutmayınca da tutmuyor arkadaşlar. Ben oo bak mesela bu güzel. Bir şey değiştirdim hayır ama çok hoş. Yani helal olsun. Mesela bunu beklemezdim bu oyundan. Yani bu arkadaşlar mesela e, ya beş dolara hazır asetlerle oyun yapmış falan di- kesinlikle diyemezsin. Ya kesinlikle diyemezsin abi. Art niyet olur o. Ya adamların demosunu oynadıysa, o, oynasaydınız hani şu anki gelişmesiyle beraber bayağı adım attıklarını görebilirdiniz. Ama işte şöyle bir durum var. Ee, ya savaştan zevk almıyorum ben mesela şu anda. Hani bir zevkli savaşı yok. Mesela bu adam vuruyor bana. Vurmadan önce bir skill'i falan yok. Ya da oyunda zaten bir savaşla alakalı bir durum yok farkındaysanız. Oyun parkur oyunu ama aralara savaş sıkıştırılmış. Yani sorun bence bizlerin, hani ilk kez oyun yapanların ya da acemi oyun yapanların kendi fikirlerini yapması. Bence ilk kez ben bir oyun yapıyorsam mesela e, kuzene de öyle dedim. Ya bir tane oyun seç, hoşuna giden, gerçekten böyle beğeneceğin bir oyun seç ve ona marjinal bir fikir kat ve onu yap. Ya bu oyunda mesela şu an bir marjinallik göremiyorum. Ama temelleri görebiliyorum. Bak oyunda bu yaşadık mı? Hayır. Oyunda minimap var, skill'ler var, özellikler var. Ben mesela köyü falan kullanmadım ama bak adamlar skill falan yapmış. Adam bir küçük de olsa bir parkur yapmış.
Yani sen bir parkur oyunu yapmışsın ama senin oyununda marjinallik yok. Ha, bu savaş marjinallik mi? Bence olmamış. Ama sen bunu denemek istemişsin büyük ihtimalle. Bak karakter ters dönecek mi? Dönmüyor. He, dönmesin diye böyle bir sistem yapmışlar. Yani demek istediğim, eee, yeni oyun yapacaklara ya da böyle Steam'e falan ilk oyun yayınlayacaklara, kendi fikriniz varsa kendi fikrinize çok da güvenmeyin. Hani bir dış görüş almaya çalışın. Ben bu oyunda mesela beni en, en etkileyen şeylerinden biri, ben üç boyutlu oyun, bak şu top mesela bana beklemezdim. Geldi mesela, sürpriz. Hani oyunda bir easter egg de var. Bilmiyorum buna easter egg der misiniz ama adamlar harbiden e, oyunu sanki sıfırdan yapmış, dizaynını falan. Ben ilk o e, zıplama olayını falan beğendiydim. Zordu. Özellikle canavarların falan şeyi etkiliyordu. E, onu daha böyle e, çizgi tabanlı bir hikayeye yapmışlar. Onun harici dediğim gibi mesela e, parkur oyunlarına bakıp o oyunlarla beraber hani daha böyle yapıcı ya da daha böyle e, oyunu şekillendiren bir sistem ekleseler bence çok daha marjinal bir oyun olurdu. Ama yüzde yüz şunu derim ki hani ilk demosu ki haliyle şu anki hali en az üç kat katmışlar oyuna. Yani satmamış orası ayrı. Satmayabilir. Bu arada öldük. Şuraya atlamamız gerekiyormuş. Ya durumlar bu şekilde. Ya bu adamlar şu an ne yapıyor? Bu adamlar bir kere karakter yapmayı çözmüş. Temel mekanikleri çözmüş. A I'yi çözmüş. Düşmanı çözmüş. Değil mi? Unreal'da yapıyorlar bir de bu işi. Ben bu adamlar yerinde olsam, kardeşim biz bir şeyleri artık birleştirebiliyoruz. Bu arada oyunun sesi büyük ihtimalle çok. Biz bir şeyleri birleştirebiliyoruz. Biz e, bir tür seçelim. O, o türde oyunlar oynayalım. O oyunun aynısını değil de hani harbiden o oyunu eğlenceli yapabilecek bir eklenti yapalım. Ve kendi tarzımızda bu oyunu yapalım derlerse bence yürürler. Yani ben gayet beğendim. Demodan şimdiki full sürme geçişlerini beğendim bu arada. Oyun iyi diyemem. Ama durumlar da bu şekilde. Bu arkadaşların da hikayesi bu şekildeydi. Son olarak da benim düşüncem şu arkadaşlar. Ee, yeni oyun yapacaklar. Türü iyi seçsin. Bu tür hareketle karşılaşmamak için. Belki şöyle de olmuş olabilir. Steam bu oyuna bir kategori bulamamıştır. Sen ne kadar burada platform olarak eklesen de. Belki de şöyle bir sistem de olabilir Steam'de.
Çünkü gösterim az, tıklaması fazla. Yani baktığınızda. Steam oyunları örneğin bir süzgeçten geçiriyor ve başlangıçta belki gösterim yapacağı kişileri belirliyor olabilir. Bu oyunda da ya şimdi platform kullanıcıları bakıyor. Ya platform bakıyorum da öyle bir hani platform yok görsellerde. E Souls-like'a bakıyorum. Ya öyle bir iç açıcı bir görsel de göremiyorum diyor olabilir. Son olarak geliştiricilere iki arkadaşı da teşekkür ederim. Böyle anısını, hikayesini bizlerle paylaştıkları için. Umarım pes etmezlerse yeni yapacağı oyunları da görürüz. Ama bence en azından bir tane yayınlamasa dahi oyun yapmış arkadaşlar varsa yapabildiğiniz şeyleri hesaplayın. Ona göre ben farklı bir şey yapacaksam da en iyi şekilde nasıl yaparım onun planını yapıp ya ben bunun işin içinden kalkabilir miyim? Kalkarsam bu oyun eğlenceli olur mu? Onu düşünüp onu hesaplamak gerekli olduğunu düşünüyorum. Video bitti. İzleyeceğiniz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Geliştirici arkadaşlara teşekkürler. Destek vermek isteyen olursa da inceleyip e, in demosunu oynayabilir. İsteyen satın alabilir. Herkesin kendi tercihi. Bu videoları ücretli bir şekilde yapmıyorum. Bunu da özellikle belirteyim. Kendinize iyi bakmakla beraber görüşmek üzere.